DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese merhabalar, ben Özge. Bugün sizlerle günlük akademi yayınımızda daha birlikteyiz. Bugün aslında baktığımızda meta evrendeki 4 blockchain ve kripto projesi hakkında da yine bakıldığında bilgi vermek istiyorum ama onun öncesinde yine kriptolar ve blockchain neden meta için önemli? Bunu da detaylandıracağım bugün sizlerle. Aslında bakıldığında yani meta evren büyük bir hızla gün geçtikçe büyümeye devam ediyor. Projeler olsun, dijital hayatımızın aslında daha fazla ögesinde bir araya getirebilmek amacıyla yine gelişmeye, bu bağlamda da yine bağlanmaya da devam ediyor diyebilirim. Bakıldığında blockchain'de yine bu gelişimde daha şimdiden kritik bir rol üstlenmiş durumda. Ethereum blockchain'inde ise yine Mana olsun, Sandbox olsun yine kullanıcıların dijital kimlikler yaratabildiği, arazi satın alabildiği ve NFT pazar yerlerinde yine NFT alıp satabildiği benzer bir meta evren deneyimi sunuyor bizlere. Şimdi bu projelerin iş yaşamını, gündelik hayatı ve oyunu bir araya getirmesiyle yine oynayıcıların oyna kazan yani DeFi ekonomilerinde bile yer almasına da imkan tanıyor. Şimdi kullanıcılara geldiğimizde oyunu oynayarak ve oyunla etkileşim kurarak yine gelir elde etme şansına sahip oluyorlar. Enjin projesinde ise henüz keşfedilmeyi bekleyen 3 boyutlu bir sanal gerçeklik evreni ortaya koyuyor ve oyun içinde NFT varlıkları yaratabilmek amacıyla araçlar sunuyor bizlere. NFT'lerde dijital toplanabilirlik yaratmaları bakımından da yine Metaverse evreninde bir diğer önemli parçası durumunda. Şimdi kullanıcılar aslında istenildiği zaman yine Enjin tokenlerinde de dönüştürülebilen likit NFT'leri de yine Enjin aracılığıyla da yaratabiliyorlar. App'te ise aslında özel oyunlar ve hizmetler gibi ekosistemin başka türlü kullanılmayan belirli bölümlerine de erişim sağlıyor. Üçüncü taraf geliştiriciler için aslında ApeCoin yani hizmetler olsun, oyunlara ve diğer projelere dahil edilerek ekosisteme katılmak için de bir araçtır diyebilirim. Şimdi 2021 blockchain ve kripto için çok önemli bir yıldı. Meme coin'lerde yine boğa yükselişlerine ve NFT'lere kadar sektör sürekli büyük haberlere de imza attı ve bu yılın son yarısı ise yine bakıldığında trendler olarak da karşımıza çıktı. Şimdi geçen hayattaki sosyal yaşamımızı, işimizi ve kullanıcıyı içine çeken teknolojiler bir araya getirmeyi amaçlıyor meta evren ve herkesin aslında hayal gücünü de harekete geçirmiş durumda. Şimdi henüz yolun çok başında olsa da yine kripto daha şimdiden bu evrende merkezi bir rol oynuyor Metaverse evreni ve yeni dijital geleceği yaratmada da rol oynayan bazı blockchain projelerini de beraberinde getiriyor diyebilirim. Bakıldığında kripto ve blockchain neden meta evreni için önemli? Buna da değinelim. Çünkü meta ifadesi Ötesinde anlamına geliyor. Verse de evreni temsil ediyor. Diğer bir deyişle Metaverse bizleri bir uzaya sürüklüyor ve yeni varoluş düzlemlerinde yine gerçeklikte yer alan yeni deneyimlere yönlendiriyor. Metaverse sanal olarak buluşabileceğimiz ve fiziksel dünyanın kontrolü dışındaki diyarları yine keşfedebileceğimiz yeni bir arttırılmış gerçeklik deneyimi. Çünkü Metaverse'de tam anlamıyla sürükleyici bir deneyimin tadını çıkarabilecek, aynı zamanda yine başkalarıyla işbirliği yapıp etkileşim kurabilme imkanımız var. Şimdi bugüne geldiğimizde yine bakıldığında aslında Metaverse'ün de odak noktası çoğunlukla oyun platformları olsa da yine başka araç ve seçenekler de mevcut. Bunlara geldiğimizde şimdi e-mağazalar olarak yine karşımıza çıkıyor. Bunun akabinde bakıldığında yine iş yerleri olarak karşımıza çıkıyor. Sosyal medya platformları, yatırım araçları ve festivaller, etkinlikler. Yani Metaverse yeni bir kavram olmasa da yine Metaverse'e duyulan ilgi Facebook'a geldiğimizde yine Facebook'un bu piyasaya girip kripto sahnesinde heyecan ve beklenti yaratmasıyla yine tavan yapmış durumdaydı. Yaratılan bu heyecan ve beklenti aslında Metaverse ile ilişkili kripto paraların fiyatlarını da uçurdu. Hatta Metaverse platformlarına duyulan ilgiyi de gitgide arttırdı. Çünkü Metaverse'ün sayısız olanaklarını düşündüğümüzde oyun bu sanal buzdağının sadece görünen bir kısmını oluşturuyordu. Şimdi gerçek anlamda gelişmiş bir Metaverse ile aslında ülkeleri, sınırları, kültürleri, markaları ve hatta ve hatta fizik kurallarını bile aşabilecek bir durumdayız. Şimdi çalışmaktan ve oyun oynamaktan doktorlarla görüşme veya sınava çalışma gibi günlük hayatın gerektirdiği işlemlerin tümüne kadar istediğimiz hemen hemen her şeyi yapmak için sadece Metaverse kullanmamız da yeterli. Şimdi bakıldığında Metaverse benzersiz tokenlarda ve Metaverse kripto paralarında genellikle işlemler yatıyor. Çünkü NFT olarak da yine adlandırılan benzersiz tokenlar dijital varlıkların mülkiyet haklarını da bizlere sunuyor. İnsanlar tabii ki de sanal mülk ve sanat eserleri alıp satmak, sanal olarak yine seyahat etmek veya sanal festivaller ile etkinliklere katılabilmek amacıyla da NFT kullanıyorlar. Yine Metaverse platformlarında fonlayan bir tür kripto para birimi olan Metaverse kripto paraları yine blok zinciri ücretleri olsun, düğüm ödülleri olsun, staking olsun ve diğer standart kripto para özelliklerini de içerebiliyor. Hatta temel olarak bunlarla alakalı ilgili kripto paranın kendi sanal dünya platformlarında oluşturma sürecinde de kullanılıyor diyebilirim. Şimdi henüz yeni yeni gelişiyor olsa da aslında Metaverse çalışma olsun, oynama olsun, yaşam şekillerimizi de dönüştürebilmek amacıyla muazzam ve muhtemelen sınırsız bir potansiyel sunuyor bizlere. Metaverse'ün gelişimi yine pandemi sırasında iyiden iyiye ivme kazanmış durumda. Ve Facebook'un duyurusuyla birlikte yine daha fazla insan bu teknolojinin potansiyelinin farkına varıp Metaverse projelerine dahil olacağından ve Bu gelişim muhtemelen de ivme kazanmaya da devam edecektir diyebiliriz. Şu anda bakıldığında aslında Metaverse'e yatırım yapmanın tam zamanı. Bunu yapmanın en iyi yolu ise NFT'ler ve Metaverse kripto paralarından geçiyor. Birazcık da Metaverse ve kripto parayla ilişkisi nedir? Buna da değinmek istiyorum çünkü. Bakıldığında yine fiziksel ve sanal dünyaları sorunsuzca birleştirebilmek için tasarlanıyor Metaverse. Bu iki dünyadan aslında birinde kazandığınız veya tasarladığınız eşyaları diğerinde de paylaşmanıza olanak sağlıyor. Olmak veya yapmak istediğiniz her şey için aslında sanal bir varlığa sahip olacağınız bir dünyada paranız olması gerekiyor. İşte bu parayı aslında kripto yoluyla sağlayabiliyoruz. Şimdi Metaverse ve blok zincir konusuna geldiğimde ise Metaverse'de biliyoruz ki benzer şekilde yine kripto paralar da blok zinciri teknolojisine dayanıyor. Şu anda kullanmakta olduğumuz internet dağıtılmış bir sistemken yine Metaverse merkeziyetsiz bir yapıda. Yani Metaverse'e erişen ve sahip olan herkes Metaverse'ün sahibidir diyebiliriz. Şimdi bu merkeziyetsiz sistemin aynısı yine kripto para ağlarında da kullanılmaktadır. Bunun akabinde yine Metaverse'e henüz gelişimin aslında ilk aşamalarında olsa da yine blok zinciri görece daha köklü ve daha kabul görmüş bir teknolojik sistemdir. Şimdi blok zinciri bilgisayarlardan oluşan bir ağa dayanan belirli bir veri tabanı türü. Bu teknolojide de bilgiler doğrulanıp tabii ki de blok zincirine eklenme süreci mevcut ve böylece de işlemlerin ve verilerin değiştirilemez bir kaydı da oluşturuluyor. Blok zincir teknolojisinin aslında kripto dünyasında temel dayanak olarak olsa da yine Metaverse'e dahil olabilmek üzere de başka dayanak noktaları da ortaya çıkmaya başlamıştır diyebilirim. Şimdi Metaverse ve blok zincirine tabii ki de bakıldığında aşina olduğumuz birkaç özelliğe de sahip. Örnek vermem gerekirse sadece Ethereum ağında 1100'den fazla merkeziyetsiz bir düğüm içeriyor ve içerikler taşınabiliyor. Yani Metaverse'e yüklediğimiz her şey başka bir platforma kolaylıkla da taşınabiliyor. Tabii ki de Metaverse blok zincirindeki dijital versiyonunu da yine kendimiz oluşturabiliyoruz. Ayrıca bu dijital versiyonumuz ve oluşturduğumuz diğer ögelerin sahibi de tamamen bizler olabiliyoruz. Şimdi üçüncü tarafların müdahalesi olmadan kolayca her şeye erişim sağlanabiliyor. Her şey kullanılabiliyor. İç içe aktarılma süreci de mevcut. Ya da tabii ki de dışa da aktarım sağlayabiliyorsunuz. Kendi deneyiminiz üzerinde tam özerkliğe sahip olabiliyorsunuz ve fiziksel ortamın sınırlandırmalarından etkilenmeden tabii ki de mümkün olan en iyi etkileşimleri de kurabilmek amacıyla Yine sanal arttırılmış, karma veya uzatılmış gerçeklik gibi çeşitli teknolojileri de kullanabiliyorsunuz. Ayrıca dijital varlıkların ve kripto para birimlerinin eklenmesi küresel ekonomiyi daha da canlandırıyor ve böylelikle yine sınırsız hayallerinizi de gerçekleştirmenize de yardımcı oluyor diyebilirim. Şimdi aslında Metaverse ve NFT konusuna yine Metaverse tokenları ve diğer tokenlardan aslında farkının olup olmadığına, hatta Metaverse'ün geleceğinin kripto para olup olmadığına değineceğim. Tabii ki de bu süreçte yine blockchain'lerdeki meta evren projelerinden de dördüne değinmek istiyorum. Şimdi Metaverse ve NFT kısmına geldiğimizde tabii ki de benzersiz tokenlar veya kısaca NFT'ler eşsizdir ve diğer tokenlarla da takas edilemiyor. Bunlar tabii ki de Metaverse'ün büyümesini sağlayan sanal varlıklardır. Çünkü NFT'ler oyun içi koleksiyon eşyaları olsun, görseller olsun, videolar ve diğer sanal mülkler gibi elle tutulamayan ürünleri de yine temsil ediyor. NFT sahipliği blok zincirine kaydediliyor ve NFT'ler dijital varlıklarla takas edilebiliyor. NFT'ler aslında bir anlaşmayı otomatik hale getirmeyi ve uygulatmayı sağlayan akıllı sözleşme özelliklerine de sahiptir. Bu da istenen şekilde alım satım yapmayı ve erişim aslında vermeyi kolaylaştırmaktadır. Yani NFT'leri sadece başkalarını kendi alanınıza davet etmek için değil, yine aynı zamanda festival gibi davete dayalı etkinliklere erişebilmek amacıyla da kullanabilirsiniz. Şimdi pek çok kullanıcı tabii ki de NFT'leri koleksiyon eşyası olarak tutmayı sevse de yine kimi kullanıcılar da bunları kripto paralar gibi yine yatırım fırsatı olarak da değerlendirebiliyor. Şimdi bakıldığında aslında Metaverse tokenları ve diğer tokenlardan farklı mı? Bu aşamaya geldiğimizde benzersiz tokenlar tabii ki de sanal dünya topluluklarından para birimlerinden ibaret değil. Bunlar aynı zamanda tabii ki de Metaverse'ün büyümesini besleyen unsurlardan da birkaçı. Çünkü bazı sanal gerçeklik platformları hiçbir ücret ödemeden katılmayı mümkün kılıyor. Ancak sanal varlık almak veya satmak için kripto paranız veya Mana olsun, Sand gibi Ethereum tabanlı tokenlarınızın olması da gerekiyor. Şimdi bu tokenların aslında sanal eşya, hizmet veya deneyimlerle takas edilebiliyor. Ayrıca tabii ki de kullanıcılar tarafından oluşturulan sanal dünya oyunlarına da erişim de yine satın alınabiliyor. Şimdi bu tokenlar aslında blok zincirine kaydediliyor ve tıpkı temsil ettikleri varlıklar gibi yine alınıp satılabiliyor. Tabii ki de bazı Metaverse kullanıcıların NFT'leri koleksiyon eşyası olarak bazılarının yine yatırım amacıyla kullanılmasıyla birlikte NFT piyasasında da büyük bir sıçrama yaşanıyor. Temel olarak aslında tokenlar, oyunlar, Metaverse ve diğer dijital ortamlar içinde yine dijital varlıklara sahip olmanın bir diğer yolu.
Peki Metaverse'ün geleceği kripto para mı? Tabii ki de o aşamada çevrimiçi ödemeler hem dijital hem de sanal dünyalarda da uzun zamandır kabul gören bir yöntem. Kripto para konsepti de bu teknolojinin üzerine inşa edilmiş durumda. NFT'ler ise bu ikisini de bir adım ileriye taşımıştır. Çünkü kripto paralar değerleri bir kullanıcıdan diğerine transfer etmenin basit olsun, güvenli olsun ve son derece şeffaf bir yol sunduğu bakıldığında sanal yani bir finansal ekosistemde de son derece mantıklı bir role sahip. Yeni yeni aslında ortaya çıkan kripto tabanlı platformlar neredeyse sınırsız bir büyüme fırsatı sunarak da yine teknolojinin sürekli olarak gelişmesini de bizlere sağlıyor. Bu büyümeyi aslında önemli ölçüde besleyen tabii ki de kripto paralar olsun, NFT'ler olsun ve söz konusu teknolojinin potansiyelini tam olarak gerçekleştirmeyi sağlamak için de temel bir rol üstlenecektir. İster tabii ki de Metaverse dünyasının sürükleyici deneyimini sonuna kadar yaşamayı, isterse de tabii ki de finansal avantajlardan yararlanmayı da amaçlıyor. Hem dijital hem de fiziksel dünyada tabii ki de zenginliğe tam erişim sağlama konusunda yine kripto paralar anahtar işlevi de görebiliyor. Şimdi bu alanların tabii ki de farklı blockchain'lerde meta evren projelerine nasıl uyarlandığına da değinmek istiyorum. İlk baktığımızda yine Sand'la başlayacağız. Sonrasında yine Mana'yı ele alacağım. Enjin'i ele alıp Ape'le de sonlandıracağım. Şimdi ilk olarak Sandbox'a da geçmek istiyorum. Şimdi Sandbox'a baktığımızda tabii ki de 2020'de piyasaya sürülüyor ve oyuncuların aslında Ethereum blok zincirinde yine dijital varlıkları da oluşturmasını sağlıyor. Çeşitli etkinlikleri gerçekleştirmek için aslında platformda Sandbox'ın yerel token'ı Sand kullanılıyor. Sandbox NFT varlıklarını oluşturup sahiplenebileceğiniz ve kendi dünyanızı oluşturabileceğiniz Ethereum tabanlı bir sanal oyun platformu. Şimdi NFT pazarındaki oyuncular tarafından yaratılan ve alınıp satılabilen bir token. Ayrıca Sandbox'ın arkasındaki ana fikir insanların merkezi bir otorite olmadan istediklerini inşa edebilecekleri bir platform yaratmak. Şimdi oluşturulan NFT varlıkları tabii ki de blok zincirinde depolanıyor. Bu da diğer oyunlarda olduğu gibi yine oyun geliştiricilerine değil, oyunun oyuncuların kendilerine ait olduğu da anlamına gelmektedir. Tabii ki de Sandbox'ın üçüncü büyük özelliği olan yine Game Maker, oyuncuların kendi 3D oyunlarında ücretsiz olarak oluşturmasına ve paylaşmasına da olanak sağlıyor. Bunun akabinde yazılım oyuncularının yarattıkları gerçek zamanlı olarak görmelerini sağlayan görsel geliştirme araçlarını sağladığı için de yine kodlama deneyimi de gerektirmiyor. Şimdi Sandbox oyuncuların NFT'ler, yani kullanıcılar tarafından yaratılmış ortamlar ve diğer içeriklerden oluşan sanal bir dünyayı keşfedebildiği bir blockchain oyunu. Ayrıca 2011 yılında da yine mobil bir oyun olarak kullanılıyor ve Ether ve oyun içi ekosistemine de güç vermek için yine Sand token'ını Ethereum üzerindeki kompleks bir oyuna da dönüştürmüş durumda. Ayrıca oyuncular meta evren için anahtar birer kavram olarak da yine avatarlarını ve dijital kimliklerini de yaratıyorlar ve böylece oyuncuların NFT'lerini, Sand tokenlarını ve diğer blockchain varlıklarını yönetebilmesi için de yine avatarlar kripto cüzdanlarıyla da ilişkilendirilebiliyor. Ayrıca yine Sandbox tarafında oyuncuların NFT'lerinin, tokenlarını ve bir blockchain varlıklarını yönetebilmesi için yine avatarlar kripto cüzdanları ile ilişkilendirilebiliyor. Tabii ki de bazı araçları kullanarak sanal ögelerini, hatta kendi oyunlarını bile yaratabiliyorlar. Bu güçlü programlar, kompleks ve profesyonel video oyunları yine bu varlıkları yaratabiliyor ve bu varlıklar daha sonrasında NFT'lere de dönüştürülebiliyor. Bu ögelerin kullanıcılar tarafından alınıp satılabilmesi sayesinde yine The Sandbox oynayarak da ekstra gelir elde etmenin mümkün olabildiği bir oyna kazan modeli de ortaya çıkmış durumda. Şimdi bir de ikinci olarak yine Mana kısmına gelelim. Mana'da aslında kendisine kullanıcıların içerik ve uygulamalar oluşturmasına, deneyimlemesine ve bunlardan para kazanmasına olanak sağlayan Ethereum blok zinciri tarafından yine desteklenen bir sanal gerçeklik platformu olarak karşımıza çıkıyor. Bu şekilde de tanımlayabiliriz. Şimdi bu sanal dünyada aslında kullanıcılar daha sonra gezinebilecekleri, üzerine inşa edilebilecek, hatta para kazanabilecekleri arazileri de genellikle satın almaktadırlar. Şimdi Mana tarafında aslında oyuncuların arazi parsellerini geliştirebiliyorlar. Etkinliklere ev sahipliği yapabiliyorlar ve içerik yaratabiliyorlar. Ve bunun akabine yine diğer sosyal etkinliklere de katılabilip 3 boyutlu bir evren sunuyor bizlere. Şimdi Mana temel ekonomisi yine dijital kimlikler olsun, mülkiyet ve benzersiz ögelerin nadirliğini yaratabilmek için de yine blockchain'e dayanıyor. En ünlü tanınmış projelerden biri yine Mana tarafında 2021'in sonlarında meta evren çılgınlığından daha da önce kullanıma sunulmuş durumdaydı. 2016 yılında yine Esteban Ordano ve Ari tarafından da yine kurulan proje basit bir iki yollu da, yani iki boyutu da yine yüz binlerce dolar değerinde NFT'lerin yer aldığı büyük bir dünyaya dönüştürmüştü. Şimdi projenin aslında ERC20 hizmet token'ı da mevcuttu. Peki bakıldığında Mana'da meta evrene hangi açılardan da uygun olacağını da birazcık değinelim. Çünkü bu projede meta evrene dair pek çok özelliğe sahip ve 3 boyutlu bir arayüz, dijital bir ekonomi ve sosyal ögeler olsun, oyun içi etkinlikler olsun, gitgide daha fazla projenin aslında kendisine bağlanmasıyla Mana tarafında bir meta evreni birbirine bağlayan bir merkez olma özelliğine de sahip durumda. Mana özellikle de yine Land adındaki sanal gayrimenkul NFT'si ile de ünlü durumda.
Ve bu sayede aslında Lend tarafında Mana merkeziyetsiz otonom organizasyonda da yine oylama gücü sunmasının dışında da fiyatında da çok büyük bir yükseliş yaşayarak yine yatırımcıların alım satım yapanlar arasında da popüler hale gelmiş durumdadır diyebilirim. Son olarak da tabii ki de Enjin'e değinmek istiyorum ve bunun yanında da ApeCoin'e de değinmek istiyorum. Şimdi Enjin'i ele aldığımda zincir üstü uygulamalar için aslında açık kaynak token standartları ile bütünleşiyor. Ve benzersiz bir blok zinciriyle yine blok zincirini içeriyor ve eksiksiz bir ekosistem oluşturmuş durumda kendine. Enjin tabii ki de profesyoneller için çeşitli çözümlerle blockchain dışı katılımcılar için de yine benimsenmeye de odaklanıyor. Ayrıca Enjin oyun içi eşyalar olarak da kullanılan NFT'lerin yaratılmasına da odaklanan bir blockchain platformu. Şimdi proje Ethereum tabanlı NFT'ler yaratmayı sıradan kullanıcılar için aslında kolay bir hale getirebilmek amacıyla yazılım geliştirme setleri çıkartmış durumdalar. Bu sayede de aslında NFT'lerin meta evrenin önemli bir parçası haline gelmesinden dolayı yine insanların bu NFT'leri çıkartılabilmesi için daha güvenli bir yol yaratmayı amaçlıyor. Şimdi NFT'lerle ilgili sıkça karşılaşılan sorunlardan biri de bu tokenların kimi zaman likit olmama durumu. Çünkü NFT'ler için aslında bir alıcı bulmanız gerekiyor. Bu da aslında zaman alabiliyor ve Enjin NFT'sinde Enjin Coin karşılığında bozdurmak her zaman için mümkün. Bu da Enjin'in fiyatı sıfır olmadığı müddetçe tabii ki de NFT'lerin de her zaman için bir değere sahip olacağı anlamına geliyor. Şimdi bir alıcının ortaya çıkmasını beklemeye gerek olmadığından yine NFT'leri ve Enjin'e dönüştürmek anında likit de sağlayabiliyor bizlere. Tabii ki de Enjin dijital toparlanabilirliği ve nadirliği destekleyerek yine meta evrenin kullanışlı bir parçası haline gelmeyi de hedeflemektedir diyebilirim. Bir de Ape tarafına geçmek istiyorum. Aslında Ape, ApeCoin'de de yine ekosistemin aslında merkezi olmayan topluluk yapısını güçlendiriyor ve yerel yönetim token'dır diyebilirim. Şimdi Ape ekosisteminde Ethereum blok zincirindeki en popüler NFT koleksiyonlarından ikisi olan Bored Ape, şimdi bakıldığında Mutant Ape Yacht Club tarafından da yine bu topluluğu da içerebiliyor. ApeCoin Web3'ün aslında ön safhalarında yer alan merkeziyetsiz bir topluluk binasında güçlendirebilmek ve teşvik edebilmek için yine Ape ekosisteminde kullanılan bir ERC20 yönetişim ve yardımcı program belirleyicisidir. Şimdi ApeCoin'de benzersiz kılan ise aslında Ape ekosistemine yönetim tokenlarıdır ve token sahiplerine yine ApeCoin DAO'ya katılmasına izin veriyor.
Bu sayede katılımcılara merkezi aracılar olmadan da kullanılabilecek ortak ve açık bir para birimi mevcut oluyor. Ve tüm ApeCoin'lerin %62'si aslında ApeCoin DAO üyeleri tarafından da oylanan topluluk odaklı girişimleri destekleyecek olan ekosistem fonuna da tahsil edilmiş durumda. Şimdi ApeCoin ayrıca özel oyunlar ve hizmetler gibi ekosistemin başka türlü kullanılamayan belirli bölümlerine de erişim sağlıyor. Üçüncü taraf geliştiriciler için ApeCoin aslında hizmetleri olsun oyunlara ve diğer ekosistemlere dahil ederek de yine ekosisteme katılabilmek amacıyla da bizlere bir araç görevi sağlıyor. Bugün itibariyle baktığımızda aslında yani Meta evrenindeki 4 blockchain ve kripto projesi hakkında bilgilendirme sağladık. Yine kripto ve blockchain neden Meta evreni için önemlidir? Buna değindik. Hatta bunlarla alakalı oyun platformları da olsa genellikle Metaverse'ün odağında. Yani başka araçlar olarak da e-mağaza, iş yerleri olarak yine yatırım araçları ve sosyal medya platformları olarak da kullanıldığından da bahsetmiştik. Şimdi hatta kripto parayla da ilişkilendirilmesine de değindik. Şimdi bugün itibariyle aslında bu şekilde bilgilendirme sağladık sizlere. Bir sonraki yayınlarımızda da o halde tekrardan görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın.